To hear about it. And uh, although it, it was a tour,
David Rockefeller, Amerikan hatta dünya siyasetinde etkili bir ailenin ferdi. Dünya ekonomisinin en nüfuzlu isimlerinden biri. yüz bir yaşında New York'taki evinde hayatını kaybetti. Ölüm sebebi kalp yetmezliği olarak açıklandı.
handsome memorial that would
on iki Haziran bin dokuz yüz on beşte doğan Rockefeller, Dünya İmparatorluğu ve Yeni Dünya Düzeni gibi söylemleriyle dikkat çekti. Zaman zaman da tepki topladı. Forbes dergisine göre kişisel serveti yaklaşık üç nokta iki milyar dolardı. Ancak yönettiği para bundan kat kat fazlaydı.
I was going anyway to that part of the world, and Chase had business with the leading uh, commercial bank in.
Büyük babası John D. Rockefeller, Amerikan İç Savaşı'nda savaş gelirleriyle kalkınan enerji şirketi Standard Oil'ın kurucusuydu. Dedesi petrolün değer kazanacağını yıllar öncesinden öngörmüştü. İkinci Dünya Savaşı'nda Amerikan ordusuna katılan David Rockefeller daha sonra Chase Bank'in başına geçti. yüz yaşına girdiğinde iki yüzüncü doğum gününü kutlamak istediğini söylemişti.
Shouldn't rush to do something.